Hayat çizgisinin uzunluğuna bak, ne kadar uzun. Kız, sana bir şey söyleyeceğim. Senin ailenle birazcık problemlerin var. Gerçekten bak. Aa, ablan olur, efendime söyleyeyim kız kardeşin olur.
Yok, ben tek çocuğum.
<laughs> Evet. Tek çocuk demek ki, çok güzel. Burcun ne? Başak.
Hayır.
Akrep.
Aa.
Yelkova.
Aa.
Kova.
Aa.
Aslan.
Terazi.
Lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. <laughs> Ay, kız ben biliyordum. Senin gerçekten terazi burcu olduğunu biliyordum. Ama söylemedim. İlk başta böyle her şeyi bilirmiş falcı ayaklarına yatmak istemedim. Oo, canım benim. Kız bir şey söyleyeceğim sana. Senin erkek arkadaşın var mı?
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Sen bundan ayrılacaksın.
Niye? Aldatıyor mu beni?
Seni aldatıyor. Yeni bir erkekle tanışacaksın sen. Yeni bir erkek çıkacak karşına senin. Senin erkek arkadaşın var. Evet. Senin erkek arkadaşın böyle çok yakınlarda böyle yani benim karşımda duruyor. İri kıyım bir erkek arkadaşın, güçlü kuvvetli bir erkek arkadaşın. Taş gibi maşallah, Allah bağışlasın. O vallahi yaklaşık 3 vakte kadar birini koşturacak. O artık 2 vakit mi olur, bir vakit mi olur, şimdi mi olur? Güzel! Güzel! Güzel neredesin?
Hüseyin, Hüseyin bekle, anladığın gibi değil.